Hakim Bey, müsaade buyurur musunuz? Bir cuma namazı kılıp da geleyim, ondan sonra yazalım dedim. Ben ömrümde namaz kılmadım, sana da kıldırmam dedi. Dedi ama film koptu işte. Daktiloyu önüne bir ittim. Beni namaz kıldırmayacak adamı ben tanımıyorum dedim. Namaza gidiyorum ama şeytan geldi, pantolon paçasından tuttu. Ne yaptın sen? Hakime karşı mı geldin? Ya görevine son verirlerse 350 lira maaşın var, 2 tane de çocuğun var, hanımın nedir sana? Kaynanan kızmaz mı? Kayınbaban küsmez mi? Neler söylüyor? Alçaklık yapma dedim şeytana. Ben artık karar verdim, namaza gidiyorum. Namazı hangi surelerle kıldırdı? Bir kelimesini hatırlamıyorum. Ama benim dünyadaki en samimi namazım o namaz. Dünyanın kapılarını bana açan o namaz. Beni yüksek tahsili tamamlattıran, Amerika'ya, Japonya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, İsveç'e, Norveç'e gönderen o namaz.